Herkese yeni videodan merhaba. Bugün bebişimizle Çanakkale'ye geldik. Bebişimizin yeni bir şehri. Biz çoktan geldik bile. Bebişimiz oteline yerleşti. Doğan'ın ikinci otel deneyimi. Değil mi? Değil mi? <laughs> Oteli birbirine katmayacağız inşallah. Manzaramız da bu şekilde. Hı? Şurada yatakta ufacık bir detay var. Yatağımızda ufacık bir detay var. Ufacık bir <laughs> detay var üç gram. Ufacık bir detay var. Ufacık ama. Asansörümüz o kadar büyük ki tek bir gıdımlık yer yok. Ama başka katta durduk. <laughs> Çür kızım. Küçük ayıcığımız. Çok rüzgar var gerçekten.
Rüzgarsız yerlerde hava güzel gibiydi o gittiğimiz ama.
Evet. Şimdi bir tatlı keyfi yapmak için eski kordonda yürüyoruz. Gene çok rüzgar var ve benim gene gözlerimden yaşlar akıyor. Diyetimizi bozduk. Daha ilk andan. <laughs>
Mutluyum.
Ha?
Mutluyum.
Evet, aman mutlu olalım. Mutluluğumuzdan önemli mi? Bu da Doğa şimdi ağaçları izliyor. Bunu izliyor. Nasıl? Tamam, tamam. Sonucumuz oturmadı. Bebek arabasında oturmayan bir bebeğimiz var. Ayıcığımız. Da. Az önce yarım waffle yememişim gibi bir de dondurma aldım. Tombikliğimin hakkını veriyorum gerçekten. Aşkım yıllar önce burada bebişkosuzduk. Şimdi bebişkolu geziyoruz.
Evet.
Bebişkomuz uyudu. Ben lisedeyken de gelmiştim. O zaman seni tanımıyordum.
Akşam yemeği yemeye gidiyoruz. Doğa yolda uyudu ama gene orada kesin uyanacak. Ne yemeğe gidiyoruz?
Bakalım. Hamburger yiyeceğiz.
Yani diyet nasıl tam anlamıyla bozulur onu yaşıyoruz şu anda ama neyse, uzun zamandır yememiştik zaten. Hamburgeri bekliyoruz. Bebeğimiz yemeğin sonuna kadar umarım uyur. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi biraz enerjimizi gönderelim.
Gözüküyor mu bilmiyorum, göremiyorum çünkü.
<laughs> Karanlık duruyor. <laughs> Çok tatlı. Ay, kamerayı bozacak. Doğa! Bu ne kızı? <laughs> Ne aldık anneciğim biz sana? Balon mu? Balon mu aldık? Senden büyük balon. Ya balona bakacağım, bana değil. <laughs> Görünmüyorsun. Balon nerede Doğa? Ya balonla oynasana. Az önce oynuyordun. Beni görünce hemen bıraktın. Yeni günden herkese günaydın. <laughs> Az önce ağlıyordu da bir anda sustu. Evet. Zorlu bir gecenin ardından şimdi kahvaltı yapmaya gideceğiz. Neden zorlu olduğunu anlatmak ister misin?
Otelin kliması çalışmıyordu. Sonra pek iyi yanıtlar almadık resepsiyondan.
Evet, yani resepsiyondaki çalışan adam bizi çok sinir etti. O yüzden yani. Evet, çalışanlar ne kadar önemliymiş. Bunu bir kere daha görmüş olduk. Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz ama Doğa çok huysuz. Değil mi? Çok huysuz. <laughs> Çok karanlık çıkıyorsunuz.
<laughs> Çocuk bu yüzden ağlıyor olabilir. Şimdi bir yere oturup kahvaltı yapacağız ama Doğa uyuyacak gibi duruyor. O yüzden böyle bir yürüyüş yapalım diyoruz. Belki arabada uyur ama sanırsam birazcık hayal kuruyoruz şu anda. Sonun sebebine göstereyim. <laughs> Of ya, uyumuyor. Kahvaltıya başka bir yere gitmiştik ama orada kahvaltı yokmuş. Şimdi bizi güzel dedikleri bir yere gönderdiler. Burası güzel. Bayağı üç kişi doyar bununla net. Zorlasan dört bile çıkar. Ama iki kişilik yazıyordu. Biz de söyledik. Kahvaltı çok iyi değil mi? Bayağı da acıktık. Daha uyumuşken çok az vaktimiz var. Burada yatıyor. Hemen yememiz lazım. Bu kadar şeyi hemen nasıl yiyebiliriz bilmiyorum. Ama yeriz. Şimdi size Çanakkale'den aldığım seramik kupaları göstermek istiyorum. Çok tatlılar. Eskişehir'den de almıştım. Bu da Çanakkale'den aldıklarım olsun. Ay, Doğa kamerayı... Kızım. Dur anneciğim. Böyle. Tam bu kupaları alınca Emre arabaya binerken çat diye bir düşürdü. İyi, hiçbirine hiçbir şey olmamış. Çok tatlılar. Sonra bir vlogun daha sonuna geldik. Şimdi eve girdik. Çanakkale'de bir alışveriş merkezine gittik. Birkaç eksiğimiz vardı. Onları tamamladık. Sonra da geri döndük. Öyle bugün başka da çok bir şey yapmadık kahvaltıdan sonra. Ama en azından gene Doğa az çok az çok uslu durdu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.